Dinimize göre hangi günler ve hangi aylar uğursuzdur? Dinimize göre uğursuz olan hiçbir ay yoktur. Ve bizim kültürümüzde uğursuz olan hiçbir gün de yoktur. Bazı günler bazı günlerden üstün olabilir. Ama uğursuz olan gün yoktur. Yahudilikte Ağustos ayının ilk 9 günü uğursuz olarak kabul ediliyor. Ve pazartesi günü uğursuz olarak görülür. Pazartesi bizim için çok önemli bir gündür. Peygamber Efendimizin doğduğu, Peygamber Efendimizin hicret ettiği ve Peygamberimizin vefat ettiği, Peygamber Efendimizin oruç tuttuğu bir gündür. Bizim için önemli bir gündür. Hristiyanlıkta ise Cuma günü uğursuz olarak kabul edilir. Çünkü onlara göre Cuma günü Hazreti İsa Aleyhisselam öldürülmüştür. Onun için her cumayı uğursuz olarak görürler. Cuma gününün bizim için ne kadar önemli ve faziletli bir gün olduğu hepiniz biliyorsunuz. Halk arasında salı günü uğursuz gündür. Bugün de işe başlanılmaz, yanlış bir kanaattır. Dinimizde böyle bir şey yoktur. Bir de çarşamba günü uğursuz bir gündür diye geçiyor. Evet, çarşamba gününün uğursuz olması veya her ayın son çarşamba gününün uğursuz olmasıyla ilgili hadisler vardır. Ama bu hadisler sahih değildir. Hadis alimleri bu hadisleri kabul etmemişler. Çünkü Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. At-tayyiretu şirkun, at-tayyiretu şirkun, at-tayyiretu şirkun. Uğursuzluk şirktir, uğursuzluk şirktir, uğursuzluk şirktir. Dinimizde uğursuzluk yoktur.